Selam arkadaşlar. Tekrardan sizi çok öpüyorum. Bu arada part ikiye geçtik. Size hiç hoşça kal falan diyemedim. Çok özür dilerim. Part ikiye geçiyoruz diye gösterdim ama sonuna kadar izlerseniz altında da yazıyor. Şimdi evet, bunun içindekilerini gösterdim hatırlarsanız. Yeniden göstermeme hiç gerek yok herhalde. Hemen çantamı da göstereyim yeniden. Şöyle görmeniz için de. Neyse ama çantamın içinde <laughs> bunu hiç göstermeyeceğim. E, içine diş fırça var. Saçlarımı şuralarını düzenlemek için bir videomda size yaparım. Bir box'ım var. Bir dakika. Arasına bir şey girmiş de göstereyim. Kalmadığı için büyütmüyorum arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Bayağı bir kullanıyorum yani. Bunu en son göstereceğim size. Böyle bir tarağım var. Evet, wax'ı sürdükten sonra böyle yapıyorum ki sivri böyle şey gibi dursun diye. Ne diyeyim arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Daha bitmedi. Daha bitmedi, bitmedi. Şöyle bir şey var. Simli ya, sim yapıyor. Bu arada benim parfümlerim falan vardı, içine sığmadı. Evet, şu bir tel toka çıktı. Bir tane çıktı, çıka çıka. Böyle bir bileziğim. Ne geziyorsun? Burada. Çok severim. Şöyle bakın. Bakın, bak, ay çok hoşuma gitti. Şu an bir tane daha var. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Aldım geldim hemen. Bakın bakın. Bir tane de böyle bir videom var. Videom ne alaka? Videom diyorum. E, bileziğim var. Şimdi hemen makyaja geçeyim. Bir kremim var. Nivea. Gratisten almıştım. Evet. Geldik bu cüzdana. Ne var bu cüzdanda diyorsunuz. Bu kızın hiç makyaj eşyası yok mu ya? Diyenleriniz varsa bu cüzdan kadar. Böyle bir şeyim var. Daha alacağım. Ya bitmiş. En bayıldığım gloss gibi yani dolgunlandırıcı mı gloss mu ben de bilmiyorum. Söyleme. Çok severim bunu ya. Part üçe geçmeden hemen bunları gösterelim. Size merhaba, hoşça kal diyelim. Şöyle bir rimelim var. Ucu çıkmış. Part